İstanbul'un 2022 yılındaki hava kirliliği oranı açıklandı. Ortaya çıkan tablo korkuttu. Partikül madde 10 olarak bilinen kirleticinin oranı da oldukça arttı. Çevre mühendisi Profesör Doktor Mustafa Öztürk kirliliğin artış nedenlerini ve alınması gereken önlemleri açıkladı.
Normalin %35'i oranda daha fazla PM10 kirliliği salınmaya başladı İstanbul gibi şehirde.
Kirliliğin önü alınamadı, mega kentte temiz hava kalmadı. Kirlilik oranı %95'e çıktı.
Hava kirliliğinde 2022 yılında %10'a yakın oranda bir artış olduğunu görüyoruz diğer yıllara göre.
İstanbul'un geçen yılki hava kalitesine ilişkin veriler açıklandı. Mega kentte yaşayan milyonlarca kişinin Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği eşik değerinin üzerinde partikül 10 madde soluduğu tespit edildi. En kirli ilçelerin ise Sultan Gazi ve Esenyurt olduğu açıklandı.
İstanbul'da artan nüfus, yapılaşma ve araç yoğunluğuyla birlikte partikül madde 10 oranı arttı. Peki nedir bu partikül madde 10?
Solunum yoluyla bir kısmı ciğerlere kadar ulaşan ve filtre edilemeyen, yani yaklaşık %50'si filtre edilemeyen ciğerlere kadar ulaşan bir partikül maddedir. Orta vadede, altını çizerek söylüyorum, hemen etkili olmaz bu tip kirleticiler. Orta vadede sağlık üzerinde ciddi olumsuz etkiler meydana getirmektedir.
Hava kirliliğine ve bu partiküllerin çoğalmasına sebep olan kaynaklar var.
Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre hava kirliliği her yıl 7 milyon erken ölüme neden oluyor. İstanbul'da oluşan hava kirliliğinin en önemli sebebi ise trafik.
Bu kaynaklardan bir tanesi özellikle ulaşımdan kaynaklanan, yani egzoz kirliliği. Trafik yoğunlaştıkça egzozdan salımlanan bu tip kirleticiler çok yüksek boyutlara ulaşabilmekte. İkinci en önemli şey inşaat sektörü. İnşaat sektöründen dolayı toz kirliliği dediğimiz, yani PM10 kirliliği dediğimiz kirlilik ciddi boyutlarda değerlere ulaşmakta. Üçüncü en önemli kirletici kaynağı dediğimizde ısınmadan ve soğutmada, özellikle de ısıtmada kullanılan kalitesiz yakıtların, özellikle son zamanlarda da fosil yakıt, yani kömür gibi yakıtların daha fazla kullanılması ve doğal gaza olan talebin bir miktar daha düşmesi hava kirliliğinin artmasına sebep olmuştur.
Peki oluşan bu hava kirliliğini önlemek adına neler yapılmalı?
Ulaşım kaynaklı hava kirliliğini önlemek istiyorsanız bakış açınızı değiştirip Bisiklet yollarını, yürünebilir yolları ve toplu taşımayı artırın. Toplu taşıma sistemlerini artırın. Binaların mutlaka yalıtılması lazım. Binalar yalıtılırsa enerji tüketimi minimum olur. Enerji tüketimini azaltmak ve sera gazı salınım azaltmak istiyorsanız hava kirliliği de dahil, PM10 dahil ısı pompalarına Türkiye'nin geçiş yapması lazım.